Evet.
Hoş geldiniz hocam.
Şimdi pişiriyor.
Bak şuna.
Destek oluyor bayanlar müftülüğe.
Çevirince mi suyun şöyle?
Evet, kermeste bazlamalar, börekler, gözleme her şey var maşallah.
Ama yanar diyorsun.
Heh.
Onu nasıl attınız öyle?
Ne bileyim kız.
Doğru atın.
Bak evirici beğenmedi bak, düzgün at, düzgün at.
Düzgün atsın tabii, beğenmedi.
Değil mi? Evirici.
Yağıyla da yağlansana.
Karıştırdı karıştırdı.
Heh.
Yağ yok mu?
O yağ daha iyi, boş verin.
Evet,
Hatta tereyağı varsa tereyağlı yapın.
O da çok pahalı hocam, üstüne olmaz.
Olmaz mı diyorsun? Olsun, kaliteli olsun.
Tereyağı da güzel olur.
Güzel olur ama.
Alyen mal olur.
Oo. Cızırdamaya başladı.
Getirip ver varsa.
Çevir, çevir.
Şey börek yapın sana.
Yok.